SWEMO Q100 akülü tekerlekli sandalyenin kullanımına yönelik bilgilendirmelerini sunacağız. SWEMO Q100 akülü tekerlekli sandalye iki koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde SWEMO Q100 akülü tekerlekli sandalye, koltuk, çanta, emniyet kemeri, şarj cihazı, ayak destek bantları, kolçak sabitleme vidaları, kullanma kılavuzu ve anahtar takımı çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken öncelikle kolçakları yerinden çıkarıyoruz. Koltuğu yerine takmak için sağ ve sol tarafta bulunan kilitleme pimlerini söküyoruz. Şase üzerine koltuğu takarken sabitleme tırnaklarını yuvalarına oturtunuz ve kilitleme pimlerini yerlerine takınız. Koltuğun sol tarafında bulunan mandala basarak sırt kısmını kaldırabilirsiniz ve istediğiniz sırt açısını mandal yardımıyla ayarlayabilirsiniz. Baş dayama aparatını koltuk üzerinde bulunan yuvasına takarak yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Kolçakları yerlerine takınız. Sabitleme vidasının üstüne emniyet kemerinin bağlantı uçlarını takarak vidaları yerlerine takınız. Emniyet kemerini kullanıcı boyuna göre ayarlayıp mandala basarak açabilirsiniz. Joystick'i yuvasına takarak sabitleme vidasını sıkınız. Ayak basma yerini aşağı doğru çekerek açabilirsiniz. Bağlantı yerlerinde bulunan vida deliklerinin yerlerini değiştirerek kullanıcıya göre boy ayarı yapabilirsiniz. Ayak destek bantlarını sağ ve sol tarafa gelecek şekilde takınız. Çantayı koltuk altına gelecek şekilde yerleştirip cırt bantlarını alt ve üst kısmından sabitleyiniz. Sırt bölümünün arka kısmında cep bulunmaktadır. Akü kutuları üzerinde bulunan enerji kablolarını birleştiriniz. Joystick'ten gelen kabloların akü ve motor bağlantılarını kontrol ediniz. Manuel kullanımlarda motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Frenler pasif durumdayken arka tekerlekler dönecektir. Tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Frenler aktif durumdayken arka tekerlekler dönmeyecektir. Açma kapama düğmesine basarak cihazı açabilirsiniz. Üst kısmında şarj göstergesi bulunmaktadır. Bir adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, 2 adet sarı led yarım şarj kaldığını, 2 adet yeşil led tam şarj olduğunu göstermektedir. Alt kısımda hız ayar düğmeleri ve 5 adet hız göstergesi bulunmaktadır. Azaltma ve arttırma düğmelerine basarak hızınızı ayarlayabilirsiniz.
Orta kısımda sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak tekerlekli sandalyenizi ileri geri, sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Kutu içerisinden çıkan şarj cihazının metal uçta olan soketini pimlere denk gelecek şekilde joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takabilirsiniz. Enerji kablosunu şarj cihazı üzerinde bulunan yuvaya taktıktan sonra diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtarı açık konuma getirdiğinizde şarj cihazı üzerinde kırmızı ve sarı ışık yanacaktır. Kırmızı ışık şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı ışık akünün şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda ise sarı ışık yeşile dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazının anahtarını kapalı konuma getirip şarj soketini akülü tekerlekli sandalyeden çıkartabilirsiniz. Joystick'in açma kapama düğmesine bastığınızda ışıkları yanmıyorsa akü bağlantılarını kontrol ediniz ve akü kutusu üzerinde bulunan termik sigortanın üzerine 2 saniye basılı tutunuz. Koltuğun sol tarafında bulunan mandala basarak sırt kısmını öne doğru katlayınız. Joystick'in vidasını açarak yerinden çıkarınız. Vidalarını gevşeterek kolçakları yerinden çıkartınız. Ayak basma yerini yukarıya doğru kaldırarak katlayınız. Koltuk yanlarında bulunan kilitleme pimlerini sökünüz. Koltuğu öne doğru ittirerek yerinden çıkartabilirsiniz. Demonte olan akülü tekerlekli sandalyenizi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. SWEMO Q100 akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz.